Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Bedwars'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hadi videoya geçelim.
Bu kadar basitmiş meğer.
Evet arkadaşlar, videoya geçtikten sonra direkt şuradan 16 tane demir lazım abi aslında. Şunları alayım abi, direkt 48 tane etti. 4 tane daha lazım. Aynen öyle. Şimdi bir tane TNT alacağım, bir tane de blok alacağım. Direkt adamları bitirmeye oynayacağım abi. Bir konum var. Destek olmanız için. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bak yine düşüyorduk. Ama arkadaşlar tek isteğim videoları paylaşmanız. Videoyu paylaşırsanız çok seri bir şekilde 400, 500, 600, 1000'e kadar gideriz abi. Onu da söyleyeyim. 388 aboneyiz. Hedef 400 abi. Vallahi helal olsun arkadaşlar. Gitgide büyüyoruz. Bakalım nereye kadar gideceğiz. İnşallah yolumuz açık olur. Yolumuz açık olsun abi. Şu şekilde geldim. Kankam seni hızlıca bitirmek istiyorum ben. Kankam öyle AFK kalma ya. O ne lan öyle? Kanka hiç vuramadım lan. O ne abi öyle? Adam AFK numarası yaptı galiba ya. Tekrardan giderim ama yapacak bir şey yok abi. Bu adam birazcık trole benziyor ama gene de adama pushlamak istiyorum abi. Bu adamı öldürmek istiyorum ben. Gelecek o bana doğru. Beni öldürebilir abi. Ani droplar giriyor gördüğünüz üzere. Gelsin. Gel bakayım kankam. Düş bakayım aşağı. Bana gelemezsin kanka. Şu şekilde şunu kırarsam bu adamı da var ya alırsam mükemmel olur. Şimdi abi bana doğru gelecek. Ne taraftan gelecek bu? AFK kaldı. AFK numarası yapıyor. Ben biliyorum ya kanka, görüp biliyorum abi. AFK numarası yaptığını biliyordum aslında. Neyse şimdi o da beni kırmaya gelecek büyük ihtimal. Yani hıncını almaya çalışacak. Şimdi ben şuradan direkt zırh yapacağım kendime abi. Bir tane de taş kılıç alacağım. Şöyle aldıktan sonra bunları buraya koyacağım abi. Kankam ben seni kırdım, sen beni kırma, tamam mı? Anlaşalım bu konuda. Ne diyorsun? O da oraya çıktı abi, mükemmel. Kankam ben direkt böyle yüksekten yol yapayım sana istiyorsan. Şu şekilde bir gideyim. Düş kankam aşağı, hadi görüşürüz. Vay be, helal olsun, iyi tutun valla. Kanka kırma kırma kırma, neyse yapacak bir şey yok abi. Öldü bu adam. Aynen öyle. Adam bayağı iyi tutundu ya. Ben de onu öğrenmeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar 400 izlenmiş bir tane FPS arttırma videom. Hatta birisi de yazmış oyun tüneli kankam, buradan da sana selam olsun. İşte yazmış FPS arttırmam bana yararı oldu. Helal olsun yazmış. Dediğim gibi Fraps kullanıyorum. OBS ayarlarını da gösterir misin yazmıştı o eleman. Ondan dolayı Fraps kullandığımı da söyleyeyim abi. Fraps ile Fraps, bir dakika. Tamamdır. Fraps ile videoyu çekiyorum.
Camtasia 9 ile videoyu editliyorum abi. Ama şuradan bir tane altın elma yemem lazım ki karşıma adam çıkarsa savaşalım diye. Bakayım şuradan kaç gelecek? 4 gelecek. Başarım da kazandık, mükemmel. 4, 8, 12, 16. 16 tane zümrütümüz oldu abi, mükemmel. Benim planlarım var. Abi bu nereye gidiyor? Tamam. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Bizim için hiç sıkıntı yok abi. Şuradan 8 tane şey de yaptık. Şu şekilde bir yükseleyim abi ben. Şu şekilde bloğumuz bitmesin abi, aman diyeyim. Direkt aşağı düşerim yoksa. Şu şekilde yükseldim. Kim kalmış? Sarı, ben ve turuncu, değil mi? Aynen öyle. Şimdi diamond zırh yapacağım. Geliştireceğim zırhımı. Öncelikle şunu şunu yaptım. Ve ne olur ne olmaz tuzağı açtım. Bir de çılgın madenciyi açsaydım keşke. Tuzağı açmamın bir manası yok abi çünkü. Neyse şunu alacağım. Şunu alacağım abi. Bir dakika. Şöyle yapalım. Bana mı gelen var mı? Yok. Şunu alacağım ve direkt Ender Pearl alacağım abi. Tamamdır abi. Şimdi bunları da Diamond yapıp direkt adamlara pushlamayı düşünüyorum abi. Bakalım. Envanter düzenimi de yapayım abi. Şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Bir de şey alıp gideceğim abi. Altın elma alıp gideceğim, bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de merak ediyorum. Şunu şöyle alacağım. Şunu da şöyle alacağım abi. Azıcık daha blok alırsam mükemmel abi şu an. Şu an var ya, tadından yenmez aslında. Şimdi burada kim var? Hiç kimse. Şimdi biz ana turuncuyla tekrar baş başa kaldık abi. Yapacak hiçbir şey yok. Turuncu sevdiğim bir renk aslında. Neyse şimdi abi turuncuyla direkt hemen buluşmak istiyorum. Bakalım nerede adam turuncu. Turuncuyu arıyorum. Turuncunun bedi sağlam abi. Turuncu en başta bedini bir kırmaya çalışalım. Turuncu nerede? Turuncu orada. Tamam, gördüm. Turuncunun base bu tarafta abi. Şu şekilde bir gidersem turuncunun base'e. 2 zümrüt geldi. Atayım abi 2 zümrütü. Gerek yok şu an. Şu şekilde şuraya geleyim. Değil mi? Turuncunun base burası. Tamamdır. Abi dur. Oraya yol yapmam lazım. Aynen. Şunu içiyorum. Evet abi. İçtikten sonra direkt kırmaya gidiyorum. 30 saniye. Bakalım kırabilecek miyiz? Kıramazsak da ölürüz abi. Yapacak hiçbir şey yok. Bak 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 bak. Bak şimdi bak. Kankam selamun aleyküm. Hop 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 hop. Kankam şunu bir koyayım. Ben kaçar. Ne oldu kanka? Hadi görüşürüz. <laughs> Ulan oğlum lan.
Altın elma yiyeceğim abi. Adamın beyni döndü ya. Kankam senin PvP'in bayağı iyi. Bu oyunu da ben kazandım. Arkadaşlar bayağı iyi oynadık aslında. Bu oyunda abi ben biliyorum aslında ya, şey yapacağız. Bu Bedwars'ta direkt rush oynayacaksın abi. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hep Bedwars atıyorum bu arada. Başka düşük sistemli oyun öneriniz olursa videonun yorum kısmına yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye bye.